Adalet midir? Soruyorum ben size. Ben 15 yıl dolduran bir arkadaşınızım. Ve bağımsız denetim yapmayacağım. Açıkça söylüyorum buradan her yerde. Bağımsız denetim gençlerin işi olduğunu söylüyorum. Ama birileri gençlerin yapacağı bu işi sizi yanlış yere yönlendirerek mesleğe ihanet ediyorlar. Bunun vebalini ne gözetim kurumu altından kalkacaktır. Çok açıkça söylüyorum. Ne de sizleri yanlış yere doğru yönlendiren insanlardır. İşte bizim duruşumuzdur sevgili arkadaşım. Ya teslim olacaksınız ki yarın sabah denetim yok biliyorsunuz. Her yerde söylüyorum. Nasıl TÜRMOB'un bağımsız eğitiminde 100 saat eğitimi 1 lira ücret almadan bu meslek örgütü yaptıysa, eğer tüm koşullar bittiğinde, eğer bu şartlar olması gerektiği takdirde biz size yine 1 lira ücret almadan bu eğitimi hazırlarız. Mesele bu değil sevgili arkadaşlarım. Mesele bu değil. Bu kadar arkadaşlar, 23 yıldır bu işi böyle yapıyoruz. Ama gençlerin önünü kesenler bunun vebali altından kalkamayacaklar. Ve o gençler gereken cevabı her yerde verecekler. Bizim kavgamız budur sevgili dostlarım. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Bugün burada 3 tane değerli dostum, eğitmen arkadaşım sizlere hitap edecekler. Ve oturumda çok değerli dostum, TÜRMOB Genel Sekreteri sevgili Yücel Akdemir arkadaşım yönetecek. Ben bir dileğimle sözümü tamamlamak istiyorum. Bu eğitmenlik müessesesi arkadaşlar, mesleğin geleceği açısından son derece önemli bir müessesedir. Tek düzen uygulama tebliği çıktığı zaman 1993-94 yıllarda binlerce meslektaşımızı nasıl eğiteceğiz dedik. O zaman İstanbul Odamızın üretmiş olduğu bir modeldir. O günden itibaren tam 23 yılda sevgili arkadaşlar 350 binden fazla meslek mensuplarımızdan 1 lira ücret almadan eğitmenler tarafından bu eğitimler verilmiştir. Dileğim nedir? Sizlerin de süreç içerisinde işiniz yoğun, gücünüz yoğun, bunu biliyorum. Ama bu mesleğin geleceği açısından sizler de eğitmenler olmanızı diliyorum ve bilginizi ne kadar paylaşırsak bu meslek o kadar yücelecektir. Ben bu duygu ve düşünce içerisinde bugünkü eğitime katılan siz değerli dostlarıma bir kez daha teşekkür ediyorum. Seminerin başarılı geçmesi dileğiyle sizlere sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Oda Başkanımız Sayın Yahya Arkan'a teşekkür ediyoruz. Ve güncel TTK ve ticaret uygulamaları, birleşme, bölünme, tür değişikliği ve tasfiye ile ilgili, konuyla ilgili seminerimizin oturum başkanlığını yapmak üzere Sayın TÜRMOB Genel Sekreterimiz Yücel Akdemir'i davet ediyorum. Buyurun.
Evet, konuşmacıları da sırasıyla davet etmek istiyorum. Sayın Nazım Anıl, Yeminli Mali Müşavir Yardımcısı. Sayın Nevzat Pamukçu, Serbest Muhasebeci Mali Müşavir. Sayın Halim Bursalı, Mali Müşavir.